Seyhan Soylu, Cübbeli Ahmet çok seksi, tahrik ediyor. Evli olmasa isterdim. Son günlerin gündemden düşmeyen ismi Seyhan Soylu, namı diğer Sisi, katıldığı YouTube programında birbirinden çarpıcı açıklamalara imza attı. Cübbeli Ahmet'e hayranlığını dile getiren Sisi, ilk suçuyla da izleyenleri şaşkına çevirdi. Ünlü isim Seyhan Soylu'dan dikkat çeken bir itiraf geldi. Son dönemlerde Al Sana Haber adlı programda yaptığı çıkışlarla dikkatleri üzerine çeken namı diğer Sisi, Haberler.com''a dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamalarla sık sık magazin dünyasına bomba gibi düşen ünlü isim Seyhan Soylu'dan dikkat çeken açıklamalar geldi. Sevilen isim geçtiğimiz haftalarda Yeşilçam'ın usta ismi Filiz Akın'a benzemek için ameliyat olmuştu ve yeni haliyle herkesi şaşırtmıştı. Seyhan Soylu, kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü ile ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Soylu yaptığı açıklamada, Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte olmaktansa Cübbeli Ahmet Hoca ile olmayı tercih ederim. Çok zeki bir adam. Zekası tahrik ediyor beni. İnanılmaz seksi buluyorum onu. Evli olmasa ve evlenme teklif etse kabul ederim. Allah mesut etsin. Ben üçüncü, dördüncü eşi olamam. Allah çocuklarıyla birlikte hidayetini muhafaza etsin. Sözleriyle gündeme oturdu. İlk suçunu da itiraf eden Soylu, 16 yaşında arkadaşlarıyla bir eğlence çıkışında bankta yatan bir bekçinin tacizine uğradığını ve sonrasında onu silahıyla ayağından vurduğunu söyledi. Soylu açıklamasında, hep beraber Taksim'de bankta yattık. O gün de bekçi geldi, biz bankta uyurken yaz günüydü, baktım fermuarını açmış, oral seks yaptırmak istemişti. Ben de onun silahını alarak onu vurmuştum, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.